Ya baba yapma şunu Allah aşkına. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle çok ilginç PvP'nin part X'ini çekeceğiz. Ama bu sefer birazcık daha birbirimize vuracağız. Onu anlaştık. Kuralları şu an anlatmak istemiyorum. Kuralları part 1'den öğrenebilirsiniz. Sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki ilk sütunlardaki insanları vurmak yasak. Şu sandıkta yine su kovası var. O zaman hazırsan başla. Okey. İlk önce su kovasını alacağım ben abi. En önemlisi o.
Ah, yine olmadı.
Bu sayılmasın, bu sayılmasın. Bu sayılmasın. Hayır, okey. Son bloğu koydum abi.
Ah!
Sen blok koya koya git bence. Okey. Git buradan. Hayır.
<laughs>
Daha dur, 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 gel.
Hı.
İlk önce birazcık bir blok koya koya gidelim bence. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Derken babamın direkt atlaması. Aa, bir şey bana vurdu. Aa.
Ya önüme geçtin. Önüme geçince dayak yedin. Ne yapayım? <laughs>
Ya abi ben neden şey yapamıyorum? Abi bu sandıkta hiçbir şey yok, harika. Okey, ölmedim sayın abi. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Ben su var ya. Ben ne yapıyorum? Şöyle koysam. Aa, alamadım suyu. Neyse abi, çok önemli değil su. Abi Wither çağırma şeyi geldi bana. Wither. Hayır. Ay abi. Bir sandık almak neden bu kadar zor olabilir? Neden abi? Neden? Neden hayat? Neden beni yoruyorsun? Neden? Okey abi, ben aşağı indim. Şuradaki sandıkları ben kontrol edeceğim. Bir şey yok bunda. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bir tanesinde trident vardı. Bunda bir şey yok. Bunda trident'i buldum. Birazcık blok alayım şuradan. Okey. Bir de kalkan çıktı. Güzel. Bunu giyemiyorumdur. Bak sen neredesin? Bak sen neredesin? Sen hala üsttesin.
Bak sana çok ses geliyor bu arada. Sesini birazcık kıssana sen. Blok var. Of, okey.
Of.
Okey. Ben de bir kere öldüm çünkü. Abi işte budur. Hey baba, ne habersin?
Ya.
Babam galiba şey yapamayacak. Okey abi, ben PvP'ye geçiyorum. Gel bakalım babacığım. Ben senin yanına
Ama ben aşağı gelmeden geçemezsin daha, dur. Nasıl olacak öyle?
geliyorum babacığım, senin yanına doğru yavaş yavaş. Şuradaki sandığı aldım. Tavuklar kavga etmeyin, ses geliyor. Neredesin? Hadi. Yes! Yes! Of! Bak senin bir daha canlanmana izin veriyorum. Trident attım ben sana oradan bu arada. Nasıl akıl ettin?
İyiymiş.
Çok çok güzel attım bu arada tam yani. Elitra çıktı da. Ben elitra kullanamıyorum abi. Öyle bir sıkıntı var. Hadi çık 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 çık. Bak kendi kendine ölme olmasın en iyisi ya. Ya benim şey yapacak bir... Neyim attım. Okey. Kendi kendine ölmek olmasın bu arada cidden. Yoksa oyun keyfi kaçacak. Okey. Güzel şeyler geldi. Bir tek yemekleri alacağım. Pardon. Sen trident mi öyle ettin? Alayım ben şu trident'i. Teşekkürler. Oo, oo, oo!
<laughs> <laughs>
Abi Part 2 bu kadardı. Part 2 babam kazandı. Şimdilik bay bay. Part 3'e.
Bir dakika, bir dakika, kapatma hemen. Bir şey soracağım.
Evet.
Nasıl kazandım? Hı?
Güzel.
Bir dakika. <laughs>